Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma. Şöyle lahana kapuska yapmayı düşünüyorum bugün inşallah. Şöyle ben iki adet soğan doğrayacağım inşallah. Öncelikle şu iki diş sarımsak arkadaşlar. Şöyle biraz sıvı yağ koyuyorum. Biraz zeytinyağı. Arzunuza göre istediğiniz zeyt, zeytinyağı da koymayabilirsiniz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, bunlar sotelenene kadar şöyle kuşbaşılarımı ilave ediyorum. Bunlar daha önce biraz haşladım. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar lahanalarımı yıkadım, daha önce doğradım. Şöyle sizi çok sıkmamak adına. Evet arkadaşlar, şöyle oldu. Biraz tuz, yarım kaşık arkadaşlar. Şöyle iki kaşık kadar da pirinç koyuyorum ben, böyle ilave ediyorum. Biraz karabiber arkadaşlar, şöyle. Birazcık arzunuza göre pul biberi ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir bardak sıcak su ilave ediyorum. Şöyle yeterli. Bir, bir az daha. Bir buçuk olsun. Çünkü pirinç olduğu için çekebilir. Bu şekilde pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hmm, kapuskamız hazır. Lahana kapuskası kış aylarında müthiş. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın, yorum bırakmayı. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.